Merhaba değerli öğrenciler. Bu bölümde elektrolizle ilgili hesaplamalar yapacağız. İlk örneğimiz şöyle olsun. Örnek: eritilmiş alüminyum klorürün elektrolizinde devreden sıfır virgül altı mol elektron yükü geçtiğinde A katotta kaç gram alüminyum metali birikir? Alüminyum yirmi yedi ve B anotta toplanan klor gazının normal koşullar altında hacmi kaç litredir? Evet. Böyle bir örnekle başlayalım. Ee, eritilmiş deyince maddenin sıvılaştırılmış halidir. Yani su yok. Suyun iyonları yok dolayısıyla. O zaman katyonumuz alüminyum artı üçtür. Zaten katotta kimin toplanacağını belirtiyor. Katyon katotta, anyon anotta toplanır. O zaman katot tepkimemiz. Buradan alüminyumun yükünün artı üç olduğunu anlıyoruz. Alüminyum artı üç artı üç elektron eşittir alüminyum. Anot tepkimemiz klor eksi bir iyonları klor gazına dönüşecek. Artı iki elektron. Şöyle. Burada üç klor beş klorun bunun bir önemi yok. Klorun toplanma tepkimesi hep aynıdır zaten. Şimdi hesaplamalarımız çok çok kolaydır. üç mol elektron geçerse devreden bir mol alüminyum toplar. Devreden sıfır virgül altı mol elektron yükü geçtiğine göre o zaman toplanan alüminyum miktarı sıfır virgül iki moldür. Aynı şekilde devreden sıfır virgül altı mol elektron yükü geçtiğinde anotta toplanan klor gazı sıfır virgül üç mol olacaktır. Devrede her noktadan eşit yük geçer. sıfır virgül altı mol elektron geçerken katotta sıfır virgül iki mol alüminyum toplarken sıfır virgül altı mol elektron anotta sıfır virgül üç mol klor toplayacaktır. Evet. Hesaplamamız bu kadar. Şimdi bunları söylediği birime çevireceğiz. Katotta kaç gram alüminyum birikir diyor. Biz mol olarak bulduk. Bunu gram yapacağız. N eşittir M bölü M A'dan.
sıfır virgül iki eşittir M bölü yirmi yedi ise M alüminyum eşittir beş virgül dört gram. B şıkkında toplanan klor gazının normal şartlardaki hacmini sormaktadır. bir mol klor toplamış olsaydık normal koşullar altında yirmi iki onda dört litre olacaktı. sıfır virgül üç mol klor gazı biriktiğine göre oradan işlemi yaparsanız altı virgül yetmiş iki litre klor gazı toplanmıştır. Evet, hesaplamalarımız bu şekildedir. Bir örnek daha yapalım. Eritilmiş C R C L N'in elektrolizinde anotta sıfır virgül dört mol klor gazı toplandığında katotta sıfır virgül dört mol krom metali birikiyor. Buna göre A. N kaçtır? B. Devreden geçen yük kaç mol elektron yüküdür? Evet. Tepkimelerimizi yazalım. Katotta krom metali, krom metalinin değerliği artı N. O zaman katot tepkimemiz krom artı N artı N elektron eşittir krom. Anot tepkimemiz klor eksi bir eşittir klor gazı artı iki elektron. Şimdi toplanan klor gazı sıfır virgül dört mol diyor soruda. Bu sıfır virgül dört mol toplandıysa devreden geçen elektron sıfır virgül sekiz mol olmalıdır. bir mol klor için iki mol elektron geçmelidir. Ve katotta da sıfır virgül dört mol krom metali birikmiştir. O zaman devreden geçen yük sıfır virgül dört N mol olmalıdır. bir mol krom için N mol elektron. Devreden geçen elektronlar eşit olacağına göre sıfır virgül dört N eşittir sıfır virgül sekiz. Buradan N eşittir iki.
Evet, A şıkkı N eşittir iki. B şıkkı devreden geçen yük sıfır virgül sekiz mol elektron yüküne eşittir. O zaman N eşittir iki ve sıfır virgül sekiz mol elektron devreden geçmiştir diyoruz. Evet, bir başka örnek olarak seri bağlı iki kaptan birinci de sıvı kalsiyum klorür, ikinci de sıvı F E C L N elektroliz edilmektedir. Birinci kabın anotunda sıfır virgül altı mol klor gazı toplandığında ikinci kabın katotunda sıfır virgül dört mol demir metali birikiyor. Buna göre A. F E C L N bileşiğindeki N kaçtır? Nin formülündeki N kaçtır? B. Birinci kabın katotunda kaç gram kalsiyum birikir? Kalsiyum kırk. Ve C. İkinci kabın anotunda kaç mol klor gazı birikir? Evet. Bu sorumuz da böyle olsun. Önce tepkimelerimizi yazalım. Birinci kap katot. Bakıyoruz. Katotta kalsiyum artı iki iyonları var. Kalsiyum artı iki iyonları katotta kalsiyum metaline dönüşür. Birinci kabın anotunda klor gazı birikir.
Evet, bu birinci kabımız. İkinci kap. İkinci kapta F E C L N elektroliz edilmektedir. Katotunda demir artı N artı N elektron eşittir demir. Anotunda klor gazı toplanmaktadır. Şu şekilde tepkimeleri yazdım. Şimdi verileri değerlendireceğim. Birinci kabın anotunda sıfır virgül altı mol klor gazı birikmiştir. O zaman bu sıfır virgül altı mol ise devreden geçen yük bir nokta iki mol elektrondur. Seri bağlı devrelerden eşit miktar yük geçer. O zaman buradan da bir nokta iki mol elektron yükü geçer. Buradan da buradan da bir nokta iki mol elektron yükü geçer. O zaman bir nokta iki mol elektron sıfır virgül altı mol kalsiyum metali biriktirir. ikiye bir oranıyla dikkat ederseniz buradan geçen bir nokta iki mol elektron sıfır virgül altı mol klor gazı toplar ve N mol elektron bir mol demir topluyordu. O zaman bir nokta iki mol elektron bir nokta iki mol bölü N mol demir toplar. Evet, hesaplarımızı yaptık. Şimdi sıfır virgül dört mol demir metali toplanmaktadır diyor. O zaman bir nokta iki, özür dilerim, bir nokta iki bölü n eşittir sıfır virgül dört ise n eşittir üç olmalıdır. Bu A şıkkının cevabıdır. Birinci kabın katotunda kaç gram kalsiyum birikir? sıfır virgül altı mol kalsiyum bulmuştuk. Bunu gram yapacağız. B şıkkı sıfır virgül altı eşittir m bölü kırktan m eşittir yirmi dört gram kalsiyum birikir birinci kabın katotunda. Ve C şıkkı ikinci kabın anotunda kaç gram klor gazı birikir diyor. Altında yazıyor zaten. sıfır virgül altı mol klor gazı birikir. Evet. Bu da böyle bir soru olsun. Örneklere devam edeceğiz yine. Bir not almamız gerekiyor. Not. Uluslararası sistemde yük birimi kulomdur. Biz mol elektron olarak kullandık. Bunu kuloma nasıl çevireceğiz? Bunu göreceğiz. Bir elektron yükü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomdur. Biliyorsunuz. Bir mol elektron altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane elektrondur. Bunu da biliyoruz. O zaman bir mol elektron yükü Bununla bunun çarpımına eşit olur. bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulom çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Bunu çarparsak bir mol elektron yükü eşittir. Bu işlemin sonucu doksan altı bin dört yüz seksen yedi. Bunu yuvarlıyoruz işlemlerimizde. doksan altı bin beş yüz diye alıyoruz. Buna da bir Faraday diyoruz. Bir Faraday. Faraday biliyorsunuz madde elektrik yük ilişkisini ortaya çıkaran bilim adamıdır. Elektroliz deneyleriyle ünlüdür. O zaman bir mol elektron yükü bir Faraday'dır. O da doksan altı bin beş yüz kulomdur. Bu doksan altı bin beş yüz kulom yaklaşık değer olduğu için soruda bu bize söylenir. Bunu ezberlememize gerek yoktur. Evet. Yük, kulom cinsinden yük, akım şiddetiyle zamanın saniye olarak çarpımıdır. I T bağıntımız var. Akım şiddeti amper, zaman saniye. Amper çarpı saniye kulomdur. Ee, eğer bize akım şiddetini ya da süreyi verirse buradan kulomu buluruz. Kulomu buradan Faraday'a çeviririz ve deminki gibi örneklerimize devam edebiliriz. Buna da örnekler yapalım. Örnek. Eritilmiş alüminyum klorürün elektrolizinde dokuz virgül altmış beş amper akım yüz dakika uygulanırsa uygulanıyor. A. Katotta kaç gram alüminyum birikir? Alüminyum yirmi yedi. B. Anotta toplanan klor gazı normal koşullar altında kaç litre gelir? Evet. Sorumuz böyle olsun. Yine önce tepkimelerimizi yazacağız. Alüminyum artı üç. Katot tepkimemiz alüminyum artı üç artı üç elektron eşittir alüminyum. Anot tepkimemiz iki klor eşittir klor gazı artı iki elektron.
E, devreden geçen yükü bulmamız gerekiyor. Hesaplayalım. Q eşittir I çarpı T. Buradan akım şiddeti dokuz nokta altmış beş amper çarpı zaman saniye olacak. Dikkat ediyoruz. yüz çarpı altmış saniye. Buradan işlemi yaparsak altı çarpı dokuz bin altı yüz elli kulomb. Çarpmaya gerek yok. Bunu doksan altı bin beş yüze böleceğiz. Bunu soruda vermesi gerekiyordu. Hemen ekleyelim sorunun sonuna. bir Faraday doksan altı bin beş yüz kulomb diye verecek. Ezberlememize gerek yok. O zaman bunu doksan altı bin beş yüze böldüğümüz zaman Q eşittir altı çarpı dokuz bin altı yüz elli bölü doksan altı bin beş yüz. sıfır altı Faraday olarak buluruz yükü. sıfır altı Faraday sıfır altı mol elektron demektir. Unutmayalım, sıfır altı mol elektron geçmiş devreden. O zaman tepkimelere geri dönersek sıfır altı Faraday yük geçtiğinde sıfır iki mol alüminyum birikir. sıfır altı Faraday yük geçtiğinde sıfır üç mol klor gazı birikir. Soruya cevap verebiliriz. A şıkkı. Kaç gram alüminyum birikir demiştik. sıfır iki mol alüminyum. N eşittir M bölü M A'dan. sıfır iki eşittir M bölü yirmi yedi ise M eşittir beş virgül dört gram alüminyum birikir. Sorumuzun B şıkkı. Anotta toplanan klor gazı normal şartlarda kaç litre gelir? bir mol klor gazı yirmi iki virgül dört litreydi. sıfır üç mol klor gazı topladığımıza göre buradan sıfır üç çarpı yirmi iki onda dörtten altı nokta yetmiş iki litre klor gazı bulunur. Evet. Faraday'ı da bu şekilde kullanacağız. Bir örnek daha yapalım. Son olarak örnek. dört litre bakır iki sülfat çözeltisi, sulu çözeltisi elektroliz ediliyor.
Evet. Devreden sıfır virgül dört Faraday yük geçtiğinde A. Katotta kaç gram bakır metali birikir? Bakır altmış dört. B. Kapta oluşan çözeltinin pH'i nedir? Elektron verme gücü bakır, özür dilerim. Hidrojen büyük, bakır, O H büyük, sülfat. Evet. Katotta zaten bakır metali biriktiğini söylemektedir. O zaman katot tepkimemiz bakır artı iki artı iki elektron eşittir bakır. Anot tepkimemiz O H'ın yükseltgenme potansiyeli sülfattan büyüktür. Yüklerini ekleyeyim üstlerine. O zaman anotta O H yükseltgenecektir. O H'ın yükseltgenme tepkimesi, yani suyun yükseltgenme tepkimesi iki H iki O sıvı eşittir O iki artı dört elektron artı dört H. Evet. Katotta bakır metali birikirken anotta oksijen gazı oluşacaktır. Şimdi sıfır virgül dört Faraday yük geçtiğine göre sıfır virgül dört Faraday sıfır virgül iki mol bakır toplar. sıfır virgül dört Faraday yük geçtiğinde sıfır virgül bir mol oksijen gazı oluşur. sıfır virgül dört mol hidrojen iyonu oluşur. Evet, soruma cevap veriyorum. A şıkkı toplanan bakırın kütlesini sormaktadır. sıfır virgül iki eşittir M bölü altmış dörtten M eşittir on iki virgül sekiz gram bakır birikir. B şıkkı oluşan hidrojen sıfır virgül dört moldür. O zaman hidrojenin derişimini buluyorum. sıfır virgül dört mol bölü çözeltimiz dört litre demiştik. dört litre sıfır virgül bir molar. Oradan pH eşittir eksi logaritma hidrojen derişimi de hatırlayalım. O da eksi logaritma on üzeri eksi birden pH bir bulunur. Evet. Oluşan oksijeni sorsaydı sıfır virgül bir moldü. Evet, bu bölümde elektrolizle ilgili örnekler yaptık. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.